Burada da böyle kızlar değişik taçlar takıyor.
It was different. In Manila, no bonnet.
Ya. Evet, kafaya civcivler, ördekler. Gördüğünüz gibi. Evet, sıra bekliyoruz. Toplam 200 peso ödeyeceğiz girmek için içeriye.
The other side, I think it's Baguio residence.
Burada da böyle bir, dışarıda da böyle bir yer var. Ön tarafı. Evet.
Myra and Mark.
Evet. Bilet alıyoruz arkadaşlar.
Oh, wow. You spelled it correct?
Another this, just this, ha.
Sandali, hindi.
Hı?
I didn't say.
Yeah.
Spelled my name correctly. I thought it was MY.
Yeah.
Really?
Evet arkadaşlar, girdik içeriye. Bakalım beraber gezeceğiz. İlk girdiğimizde şöyle bir şeyle karşılaşıyoruz. Girişte. Güzel bir dekorasyon yapmışlar. Tam fotoğraf çekme alanı. Hem fotoğraf çekileceğiz hem de
Nice, different, different things. I don't go down. I go around there.
evet, insanlar burada böyle fotoğraf çekiliyor.
This is for the wheelchair, Ash.
Centennial Garden. BAGUIO Botanical Garden.
Take a picture of
Şöyle ya.
later, maybe many people now.
Ya. Evet. Bu şekilde. What is this? What's do? Ah, this.
No, the stone. They're Igorot.
Evet. Farmer. Oo, arkadaşlar. Ne güzel ya. Canlı ya. Hepsi canlı arkadaşlar bunların. Şu kelebekler hariç.
Very nice. Nice. Very nice.
Ya.
Ah, this one, <laughs> look. Different.
Ya.
This tree also, this tree.
Evet. Burası da böyle bir yer.
And go around.
Bunlar satılıyor. 180, 200, 250 peso arasında fiyatları var.
Yeah, this is poinsettia.
Evet, şöyle ilerleyelim bakalım. Bayağı fotoğraf çekecek yer var burada.
Oh, we put love block, but we don't have.
Ya good. Ya. Böyle bir kelebekli bir giriş. Oo.
Okay, the tree.
Çiçekler, böcekler. Toplam alan bu kadar bir alan arkadaşlar. Bayağı bir çiçek çeşidi var.
Tuwan-tuwa siya kay Mark. Habang nililibak niya si Mark, tuwan-tuwa.
Filipinler BAGUIO Botanical Garden'dayız.
I want to
Burada da böyle bir kahve falan, tatlı yemek için bir yer yapmışlar.
Ash here.
Yeah. Go there another way.
Yeah, this one, this.
De.
Oh, Ash, I like picture here.
Arkadaş fotoğraf çekilmekten video çekemiyoruz. Ya arkadaşlar
You know you there.
gerçekten siz böyle bakın, ben fotoğraf çektireyim. Evet, bir yandan fotoğraf, bir yandan çok güzel değil mi? Sonradan mı koymuşlar diye bakıyorum. Yok. Yani şu an canlı. Canlı çiçek bunlar. Yani dekorasyon için sonradan montajlanmamış. Mükemmel ya. Gerçekten mükemmel. Oo. O kadar renkli bir ortam ki insanın gözü açılıyor. Ya. Here.
This nice.
That one too, look. This one. Did you see the tree?
Yeah, I see.
No, comfort room.
Ha, comfort room.
Yeah.
You want?
Yeah, you go around first later. If you see a comfort room, we'll go.
Evet arkadaşlar, bayağı bir büyük bir alan.
Oh, there's a bear.
Ha, Chinese.
You want Chinese? Chinese New Year. <laughs> You want Chinese?
Yeah, there. Restroom.
Oh, okay.
Okay, restroom, wait.
We take a picture here later. This one, Ash.
Okay, yeah, very nice.
Two of us.
Arkadaşlar, ayıcığı görüyor musunuz? Böyle kahve var.
Oh, dog, Ash, dog.
Ya. <laughs>
Dog. This one. Oh, very nice dog. Go to the bathroom.
Oo, Saint Bernard.
Yeah.
Arkadaşlar. Oh. Very nice.
Stay here.
Ya Saint Bernard?
No, no, what?
Saint Bernard?
I don't know, San Bernard.
Ha.
They go around here or here, maybe.
Arkadaşlar 100 pesoya köpekle fotoğraf çektiriyorsunuz.
I'll just go to the toilet.
O büyük köpekle. Vallahi insan nereye bakacağını şaşırıyor. Bayağı bir yoğun bir yer. Her yerde bir şey var. Ortam güzel. Renkli, çiçekli, böcekli. Gelmenizi tavsiye ederim buraya. Herhalde burası bizim en az bir saatimizi alır. Çünkü çok gezecek yer var. Arkadaşlar. Burada da Kızılderililer fotoğraf çektiriyor arkadaşlar. Ha, kostümler var. Bakın giyiyorlar böyle. O, kabile muhabbeti. Böyle fotoğraf çektiriyorlar. Çok güzel. 25 pesoymuş orada fotoğraf çektirmek. Yani tuvaletin girişinde de böyle ufak bir akvaryum yapmışlar. Şimdi küçük balıklar yüzüyor. Yani tuvalet bile güzel. Görüyorsunuz. Tabii ücretli her şey. Kaç paraymış tuvalet? 10 peso yazmıyor. Herhalde 10 peso falandır.
Evet. Herkesin kafasında civciv var. Bakın bu arkadaş da kafasına civciv koymuş. Görüyorsunuz. Civcivli arkadaşlar. Hava bulutlu, serin ama güzel bir havası var. Evet. Ablam hazırlık yapıyor. Makyajını, rujunu tazeliyor. Belki en az 80 yaşında var arkadaşlar. Biliyorsunuz insanların
Birthday.
burada mutlu olduğunu.
Take a picture there.
Ya. Arkadaşlar.
Very nice though.
Görüyor musunuz?
Very big.
Very nice. Oturuşunu yesinler. Very nice.
Oh, no people.
What?
Ask them you want to
Okay. Tamam.
Mm.